Yeni yaratılışla insanoğlu ahirette yaratılıyor.
Evet.
Yeni beden veriliyor. Hani orada çünkü
Evet.
Allah'ın cemalinin görünmesi gibi şu gözlerin onu görmediği yeni bir göz, yeni bir beden.
Celal'le görünüyor.
Çünkü cennet hayatı farklı gibi hep bu manalar çıkartılıyor. Orada bir hayat var. Yeni beden var.
Orada da Allah'ı direkt göremezsin yine.
Yeni beden var. Yeni göz var.
Yeni bir.
Yeni ne bileyim işte kulak var, onu duyması. Tat belki, bilmiyorum ama bu şekilde manalar çıkartılıyor. Bir.
Evet.
İkincisi her istediğin yapılıyor.
Evet.
Üçüncüsü Kur'an'da bununla ilgili işaret var mı bilmiyorum ama yok, hadiste var zannedersem. Yaş itibariyle 30'lu yaşlarda, 33'lü yaşlarda herkesin, yani bebekken ölenin de 100 yaşında ölenin de 30 yaşında, 30, 33 mu 30 mu?
Evet. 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 30 diyen de var, 35 diyen de var, 33 diyen de var. Belli değil o.
33 nedenleri hani Hz. İsa'nın 33 yaşında olduğu ile işaretlendirilen mi bir şey?
Herhalde ondan olabilir.
Tamam. Burayı bir açsana. Yani ahiret hayatını Kur'an nasıl anlatıyor?
Ya ahiret hayatında çok değişik lezzetler, nimetler. Şunu Vaka suresinden bulalım.
Hı hı.
Vaka suresini arkadaşlar söylesin kaçıncı şeyde olduğunu. Sonlarda. Rahman'dan sonra Rahman'ı bulduk. Hadid'den önce Vaka. Şimdi burada üç grup insandan bahsettiği zaman mesela Naim cennetindeki şeyleri söyleyelim.
Hı hı.
Fi cennetin naim. Kaçıncı ayet bu? 12. Sülletun minel evvelin. Birçoğu önceki ümmetlerden. Bu Nuh'tan önceki şeyi kastediyor olabilir burada.
Tamam.
Ve kalilun minel ahirin. Az bir kısmı da orantı olarak az olanlar da bizim şu anda yaşadığımız ahiret ümmetinden. Ala sururun mevzune. Müttekiîne aleyhe mütekabilin. Yani birbirlerine karşılıklı olarak oturuyorlar. Böyle sohbet ortamı var yani. Ondan anlatıyor. Yetufu aleyhim vildanun muhalledun. Yetufu tavaf ederler. Etrafında dönüp dururlar. Aleyhim. Onların etrafında dönerler. Vildanun. Ölümsüz bunlar. Şimdi bunlar insan değil. Cennet insanları. Öyle diyelim.
Huriler mi?
Ölümsüz. Ölümsüz dediği sen de gidince ölümsüz oluyorsun.
Hı
Ama dünyadan Hazreti Adem'den kökenini almamış. Huri değil, vildan diyor bak burada. Vildan. Bunlar erkek de kadın da olabiliyor. Muhalledun. Halid yani devirler boyu. Bir ekvabin ve ebarika ve kaksin min main. Yani burada da bak ne dedi? Bakireler.
Bakire bunlar. Şimdi bakire olunca buradan şu yorumu yapıyorlar bizim klasik yorumcular. Bunların bakireliği hiç geçmiyor.
Hı
Mesela birlikte oluyorsun tekrar bakire oluyor. Birlikte oluyorsun tekrar bakire. Bakire dediği zaman bu devamlı yani.
hı.
Kalıcı bir bakirelik. Ondan sonra ve kâksim min mâin. Bir kaseden bir içki içiyorlar. La yesuddûne enhâ ve lâ yenzifun. Yani baş ağrısı yapmaz, sarhoşluk yapmaz. Ve fakihine mimma yetehayyerun. Ondan sonra ve lahmi tayrin mimma yeştehun. Yani senin iştahını arttıracak lahmi tayrin, kuş eti.
Hı hı.
Kuş eti de aslında şimdi mesela tavuk eti çok lezzetlidir. Ben küçüklüğümden hatırlıyorum ama şimdi şu anda tavuk etleri şey gibi. Küçüklüğümde hani gezen tavuk diyorlar ya, onun gibi. Mesela o lezzeti ben şu anda bulamıyorum ama kuş eti hakikaten normal etten daha lezzetlidir yani. Ve hurun inun. Bak şimdi burada da hur dedi. Huriler. İnun. Bu iyini nasıl anlarsın?
Hı hı.
Yani huri ve ıyn. Bunu gözlü büyük diye çevirmişler. Bir değişik bir ıyn. Ayn yani ayn gözden geliyor da. Bunu erkeği olarak da anlayabilirsin. Huri'yi kadını olarak anlayabilirsin. Yani burada bu yine cennetteki şeyden bahsediyor. Ve emsalü lu'lu'il meknun. Şimdi bu hurilerle ıyınları nasıl tarif etti? Onların misali şudur: lü'lü, inci, il meknun, saklanmış inciler gibi. Yani incinin ortaya çıkmamış halini düşün. Yani orada nerede yetişiyor inci bak. Acayip mesela bir midyenin içinde, şeyin içinde, yani saklı gizli bir yerde yetişen, yani onlar saklı şu anda. Cezaen bima kanu ya'melun. Bu da ceza diyor. Bunu karşılık olarak anlamak lazım. Yaptıklarınızın, amellerinizin karşılığı budur diyor. Bak şimdi burada amel cenneti diye bunu mesela İbn Arabi ve İslam alimleri amel cenneti diye tarif etmişler. Yani burada tabi iman ettikten sonra yaptığın amele karşılık bu huriler, şeyler, bu saklı inci gibi pırıl pırıl bakire insanlar, bunun erkeği olur, dişisi olur. Senin ameline göre, yaptığın harekete göre burada çok daha fazlası var demektir. Çok daha güzeli, şahanesi var demektir. Amelinin derecesine göre de bunları genelde edeceksin ama orada o derecelerde ona göre olacak. Mesela bunu şöyle anlatıyorlar. Cennete 8 kapıdan girilecek veya bir kapıdan girilecek veya 2 veya 3 veya 5. Şimdi bu kapılar ne manaya geliyor? Aynı anda ama. Yani cennete girerken bir kişi bir kapıdan girecek, bir kişi iki kapıdan birden girecek, bir kişi 5 kapıdan birden, bir kişi 8 kapıdan birden. Ne demek bu? Bu şu demektir. Dünyadaki yönelişine göre oradaki yediğin elmanın tadı farklı. Bir kapıdan giren elmanın sadece şu anda bizim yediğimiz gibi faydalı kısmını, tadını, kokusunu alacak.
İki kapıdan giren nasıl oluyor? Renkli televizyon gibi. Yani renksiz mi seyrediyorsun, renkli mi seyrediyorsun? Aynı televizyon ama renkli. O elmayı yediğin zaman o kadar daha başka lezzetler, ikinci kapının lezzeti başka mesela. Üç kapıdan aynı anda giren o elmadan bambaşka lezzetler. Yani bir kapıdan girenle üç kapıdan birden girenin aynı oradaki nimetten tattığı zaman aldığı lezzet ve haz farklı oluyor. Bu da dünyadaki ameline bağlı. Bak burada onu söylüyor. Cezaen karşılığı şudur ki bima nedir o? Kanun yaptığı şey yapmelun amel. Ameline göre diyor. Yani burada düşünce ben işte benim düşüncem çok masum.
Hı hı.
Şimdi mesela içki içiyor arkadaş, diyorsun ki ya kardeşim hani bu yasak değil mi? Benim kalbim temiz diyor. Şimdi kalbin bir tane içiyorum işte olmuyor ameline göre.
Ya da bir tane içiyorum ne olacak? Ben diyor ben sarhoş olmuyorum ki diyor.
Veya şey yapıyor mesela menfaati geliyor. Oradan bir para kazanacak ama adaletli değil. Yani kazandığı paradan adaletli değil. Mesela nereden adaletli değil? Biraz eleştiri olsun şöyle söyleyeyim. Yani mesela şimdi emlakçı arkadaş, ona gidiyorsun başka yere gidemiyorsun yani evi satın alacaksın diyelim. Sen sadece evi gösteriyor. 300 bin lira. Ya bu adaletli mi kardeşim? Yani bana bir tek bir şey yapmadım. Adamın evi, başkasının evini bana evi gösterdi. Ben sana telefon ettim. Abi gel işte bak yatak odası var, oturma odası var, iki oda bir salon. Şimdi onu gösterdi bana 300 bin lira. Şimdi 300 bin lira bu adaletli değil mesela. Bunu menfaati oldu kızsın emlakçılar fark etmez.
Emlakçılar kızacak bak şimdi sana da.
Zaten şu anda emlakçılar çektikleri o şeyin cezasını şu anda çekiyorlar. Emlaklar satılmıyor şu anda. Yani tam tersine döndü. Şu anda zor durumdalar. Kızabilirler ama ben doğruyu söylüyorum. Burada emlakçı dediğin şey dünyada nasıl oluyor? Emlakçı işin içine girip senin hayrına, senin menfaatine, adamın şeyi patlamış, evi bana övüyor satmak için. Bir de ondan 300 bin lira istiyor. Şimdi böyle bir emlakçılık sistemi olmaz yani. Hiçbir katkın yok. Anlatabildim mi? Bir de 300 bin lira para istiyor. Vermediği zaman da mahkemeye verir veya şey diyor. Ben sana evi satmam. Şimdi öyle mesela tartıştığın şeyler oluyor. Benim arkadaşlarım
İşte mal sahibiyle de öyle anlaşıyorlar. Sen mal sahibine ulaşsan bile şey yapıyorsun git emlakçıyla görüş diyorlar.
abi şey diyorsun ya. Ya bu ev bu para yetmez. Bak burası şey bilmem. Abi o zaman diyor ben sana ev satmam diyor. Tak kapatıyor telefonu. O kaba elma zamanında öyleydi bir iki sene önce. Şimdi yalvarmaya başlayacaklar. Belki de kapatacak çoğu. Ha emlakçıdan örnek verdim. Başka şeyden olabilir. Mesela esnaf dükkanında bu bardak diyelim ki 3 lira. Sen bunu 13 lira istiyorsun.
Şimdi bu adaletli bir fiyat değil. Ama neden böyle bunun fiyatı dediğin zaman şey diyor sana. Abi diyor kirası var, bilmem nesi var, bilmem anlatıyor, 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 anlatıyor. Bana gelişi de diyor bunu zaten diyor 10 lira diyor. 13 liraya satmayacağımdan olacak. Şimdi burada yalan da kattı. Tamam mı? Yani 3 liralık şeyi 10 liraya aldım dedi. Şimdi burada mesela bu adaletsiz, bunlar hep amele giriyor. Yani dünyada yaptığımız bizim menfaatimize uygun olacağını düşündüğümüz ama karşı tarafı düşünmediğimiz ameller, sözler, davranışlar, burada adaletli davranmadığımız zaman, yani Allah'ın adil esmasına uygun bir amel düzeni kurmadığımız zaman, yani benim de aleyhime olsa kardeşim ben en azından adaletli olayım, doğruyu söyleyeyim dememiz lazım. İşte onun karşılığını diyor, bak bu amelin karşılığı. Senin cezan şu. Bunlar huriler, şunlar, bunlar sonsuz yaşam. Ama ne bu? Amelinin karşılığı. Amel dediğimiz zaman budur yani. Bir de zenginsin. Zekat vermen lazım. Vermiyorsun. Veya çok, zaten daha çok zenginleştikçe daha zorlaşır. Şimdi vermiyorsun, fakiri düşünmüyorsun, etmiyorsun. Gazze'de millet perişan, açlıktan perişan, bırak bombayı. Bir gün oruç tut, iki gün oruç tut. Yok, ben şimdi mesela dün gezdim mesela şeyde, cumartesi günü. Üsküdar'da çarşıda. Abi herkes oruç tutan yok gibi geldi bana yani.
Yok yok. Hiç ben de bayağıdır bakıyorum.
Yok gibi geldi yani. Sigarasını içen, çayını, kahvesini normal günde muhabbet ediyormuş gibi.
Tutmuyorlar. Niyetli misin? İyi niyetliyim diyor.
Ay şimdi benim kalbim temizlediğin zaman buradan yırtamayabilirsin yani. Bundan mahrum kalabilirsin. İşte bunu söylüyor. Ona la yesmûne fîhâ lagvan. Bak orada hiçbir kötü söz de yoktur. Yani temas etmez ona. Ve la ta'sima. Yani içtiğin şey de sana baş ağrısı yapmaz veya kötü söz olmaz. İlla kıylan. Bak burada da şu orada konuşma tarzını söylüyor. Selamen selame. Yani burada konuşma tarzı da çok şey, düzeyli. Herkes birbirine selam, iyi niyetli. İşte bunu dünyada yapabilirsen, bak burada amelden örnek de vermiş yani. Amelden diyor burada şunları vereceğim, bak dünyada da bunu yap. Selam, iyi niyetle karşılaş. Selam ver. Yani ve eshabul yemin. İşte bunlar eshabul yemin, sağdan alanlar bunlar kitabını. Ma eshabul yemin. Bu ikinci şeye geçti. Şimdi bu önce anlattıkları mukarrebunu anlattı. Şimdi yemini anlatıyor. Fi sidrin mehdud. Böyle sıvama muzlar gibi, muz gibi yani meyve, bir meyveden bahsediyor. Ondan sonra ve talhin menzut ve zillin memdut. Yani gölge yakmayan, şey yapmayan, üşütmeyen bir gölge. Ve main mesküp. Yani burada içecekten bahsediyor. Cennet içeceği bu. Ve fakihatin kesira, bir sürü yiyecekler. Ve maktuatun ve la memnua. Yani yiyeceklerin hiçbir zararlı yanı yok. Mani edilmiş bir yanı yok. Ve furuşun merfu'a. İnne enşe'ne hünne inşa. Hızlı geçiyorum. Fecealne hünne ebkâra. Burada da bekarlardan bahsetti. Uruban etraba.
Yani bunu da tomurcuk memeli gibi falan öyle şeyle öyle çeviriyor.
Huri.
La eshabul yemin.
Niye bana baktın bunu söylerken?
<laughs> Onu sen çok söylüyorsun, ondan baktım.
<laughs> Ben söylemiyorum yani.
<laughs>
Allah, sanki ben uydurdum.
Bak burada da şöyle söylüyor.
Tomurcuk memeli huriler diyor.
Sülletun minel evvelin.
<laughs> Ben söylüyormuşum ya.
<laughs> Sen onu çok söyledin bana ya. Şeyde programlarda söyledin. <laughs> Ve sülletun minel ahirin. Bu sağdan yaklaşanlar eski ümmetlerdenle yeni ümmet arasında dengeli var. Ve Eshabul Şimal'e geçiyor şimdi. Bu <laughs> kızdın mı? Ne oldu?
Kızmadım hocam.
<laughs> Ne olacak ya? Fark etmez. Eshabu Şimal ma eshabu Şimal. Yani burada da kitabı soldan alanlar bunlar sakat durumu. Fi semumin ve hamim. Burada kaynar su var bunlara. Ondan sonra vezillen min yahmum, gölge üşütüyor, gölgesi yok veya yanıyorlar. La baridin ve la kerim. Bak ne korur ne de ikram eder. Yani burada öyle bir şeyden bahsediyor ki gölge yok, bir şey yok, yanıyorsun yani. Ya ama şey sıcaklıktan herhalde. İnnehum kâne kable zalike mutrafin. Bunlar daha önceden çok iyi durumdaydılar. Ve kânu yesuddûne alel hınsil azim. Çok şey bir büyük bir şeyde bulunuyorlardı. Ondan sonra ve kânu yekulûne, şöyle de diyorlardı. Yani o büyük yaptıkları hatanın ne olduğunu söylüyor burada. Ve kânu yekulûne e izamitne künne ve turaban ve izaman. Yani bu kemikler bu toprak olduktan sonra e inne le meb'usun. Tekrar nasıl canlanırlar? Yani bakıyor mesela ölmüş insanların durumuna bakıyor. Toprak olmuş, toprağa karışmış kemikler tuz buz olmuş eliyle böyle şey. Bunu yapmışlar da onları eleştiriyor. Yani bu şekilde söylüyorlardı. Neden söylüyorlardı? Ahireti inkar bu. Ahireti inkar ettikleri için bunu. Ve ebâünel evvelin. Ya bizden evvelki babalarımız da böyle. Kul innel evvelîne vel ahirin. Burada da söylüyor kesinlikle. Siz de babalarınız da aynı şekilde canlanacaksınız. Ne gülüyorsun? Aklına gelenleri söyle. Le mecmune ila mikati yevmin malum. Belli olan güne kadar. <laughs> Tomurcuk memeye mi takıldın? Nereye takıldın? <laughs> Hay Allah ya.
Hocam var 5 kere söyledim tomurcuk meme diye, sonra diyorsun sen söylüyorsun. Ben söylemedim ki, sen 5 keredir söylüyorsun.
Daha önceki programda oldu böyle bir mevzumuz.
Benim ağzımdan çıktı mı?
Orada da girmedi. Ama bu tomurcuk meme çok şey yapıyor bu.
Vallahi bir sigara daha içmen lazım galiba senin.
Dikkat çekiyor da. Hani burada biraz şey olsun diye.
Öyle herkes öyle söylemiş. Ben mi söyledim?